Abla hoş geldin.
Hayrola Şahin? Beni böyle kapılarda karşıladığına göre önemli bir şey olması lazım.
Babam.
Ne yaptı yine?
Babam bugün Mustafa ile kulübenin orada konuşmuş.
Ne var bunda?
Zorla Mustafa ile Maria'yı konağa getirecek. Ya bu adam daha düne kadar Maria'dan kurtulmanın planlarını yapmıyor muydu? Bugün ne oldu? Sence de çok tuhaf değil mi? Tamam ben de Mustafa mutlu olsun istiyorum. Ama Maria bu konağa gelirse kıyamet kopacak. Yalçınoğulları yine başımıza bela olacak. Bu adam bunun farkında değil mi? Neyin peşinde?
Ben neyin peşinde olduğunu biliyorum. Odasında mı? Baba. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum baba.
Ne yapmaya çalışıyormuşum?
Maria'yı değil, karnındaki bebeği istiyorsun sen.
Ne var bunda? Yani insan torununun gözünün önünde büyümesini istemez mi? Bundan daha normal ne olabilir ki?
Gerçekten istediğin şey bu mu baba?
Evet.
Öyle mi? Gel o zaman. Gel. Bak. O da senin torunun. O da senin yanında. Gözünün önünde. Ama kaç gündür babasını görmüyor. Öyle orada bir başına babasının gelmesini bekliyor. Kim bilir o minnacık kalbinde ne fırtınalar kopuyor.
Güya ben de babasını getirmeye çalışıyorum işte.
Sen babasını eve geri getirmeye çalışmıyorsun. Kandırmayalım birbirimizi. Sen ne yapıyorsan Maria'nın karnındaki bebek için yapıyorsun. Melek için değil. Ama artık dur lütfen. Bırak nasıl istiyorsak öyle yaşayalım. İstediğimiz hayatı seçelim. İstediğimiz insanı sevelim. Ne olur baba. Ne olur bizim hayatlarımızı yönetmekten vazgeç. Bak, sonu böyle oluyor sonra.
Kuzum, kuzum. Sen ne yapıyorsun bakayım orada öyle tek başına ha?
Babamı bekliyorum dede.
Babanı mı bekliyorsun? Vay benim canım, vay benim canım. Peki, ben sana babanı getireceğim, tamam mı?
Söz mü?
Söz, dede sözü, dede. Gel bakayım sen.
Aslan dedem benim.
Vay canım benim, canım. Gel bakayım sen. Gel. Tatlım benim. Hadi sen şimdi koş odana. Ben sana babanı getireceğim, tamam mı? Hadi bakayım koş.